Göre bir takım damat testlerinden geçmesi lazım. Dayı bu ne ya?
Koş lan koş. Kesin yakalayacak ha. Hadi lan. Önünü kes. Dikkat et oğlum, dikkat et yavaş.
Erkan hadi oğlum, az kaldı, yaparsın hadi.
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Erkan için büyük bir hayal kırıklığı yaşanacak. Uzun süredir hazırlık yaptığı, hayalini kurduğu o güzel düğün, türlü aksilikler yüzünden istediği gibi gerçekleşemeyecek. Ramazan ayı boyunca sabırla mücadele eden, türlü sınavlardan geçen Erkan, bu kez bambaşka bir engelle karşı karşıya kalacaktır. Dışarıdan bakıldığında basit bir terslik gibi görünse de, perde arkasında çok daha derin bir olayın izleri ortaya çıkmaya başlayacaktır. Tüm bu karmaşanın ortasında Erkan, en mutlu günü olması gereken bir zamanda yeniden sınanacaktır. Süleyman için zaman geçtikçe Gedelli kasabasındaki insanlar birer birer uzaklaşacaktır. Süleyman etrafa baktığında yapayalnız kaldığını fark edecektir. Ve tutunacak bir kardeşi Cirtçi Abdullah vardı. Ama o da herkes gibi elini çekecek ve uzaklaşacaktır. Yani tutunacak, hiçbir dalı yaslanacağı bir dağı kalmayacaktır.